de eee şu anda işte ikramımız e, kuyruk. Takaslarımız da bir arada olacağız. sağ olun var olun diyoruz. Hayırlı, hayırlı, hayırlı olsun, hayırlı olsun diyoruz. Sözümü şeylere söylemek istemezler Yani çok söylenecek bir şey yok aslında. Allah samata uygun, samata uygun ve pardon. Evet. Arkadaşlar çektiyseniz bir de ben alıyorum. Evet bir de bana doğru son şey. Teşekkür, Teşekkür ederim. ederim. Bakalım hemen çekiyorum. Evet buradayız şimdi. Sonra bendeyiz. Buradayız efendim. Şuradayım. Çok kısa buradayız. Çok güzel bir ortam. Ee, Acun için çok mutluyuz. Sevgili Çağla'yı da çok seviyoruz. Umarım ikisi de çok mutlu olur. <laughs> Fazla da zaten ne söyleyeyim. Kolay gelsin. Çok Teşekkür ederim. Çok güzel. Böyle masa evet, mı yaptın? Evet, <laughs> yaptık daha rahat olsun diye. Patronuma <laughs> ve eşine e, geldik güzel bir gece olacak herhalde. Size de kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Tatil mi? Çalıştık. Çeşmeden gidip geldik işlere. Onun için devam ediyorum çalışma. Ama yani güzel bir şey zayıflamak ya. Bugün bile şu elbiseyi aldım gittim kendime denemeden. Okan Her bir boy çalıştım sırası mı var yoksa? Yok abi bizim sıra <laughs> bu. <laughs> <laughs> Hemen sözleşime, <laughs> sözleşime de yazıyor <laughs> yani. Al, alışkınız biz böyle yani. <laughs> Yedi senedir böyle olduğumuz için bayağı alışkınız. <laughs> E çok mutluyuz. Patronumuz evleniyor. E bize davet ettiler sağ olsunlar. Biz de tabii ki yoğun çekim takvimler arasında kaçtık geldik. Siz neler e, çok mutluyuz yani. Zaten mutluluk da kutlamakta da bence daha güzel bir şey yoktur yani. E, hatta burada e, dostlara birlikte olmak da ayrı bir zevk yani. E işte bu kadar yani. Mehmet Bey siz neler E hayırlı uğurlu olsun. E, mutluluklar diliyoruz. Ee, huzur ve sağlık biliyoruz yani, bu tür günlerde en iyi söylenilecek şey e, budur inşallah e, bir ömür, mutlu olurlar. <laughs> ee, bugün mutlu bir gün. Buradayım. Yaz ya nasıl geçti? Yaz biraz, e, biraz tatil, biraz iş. Güzeldi, yoğundu. Şey paylaşmaya geldik. Biz böyle güzel günleri bir arada geçirmeyi seviyoruz. <laughs> Tabii ki de yalnız bırakmayacağız. Şimdiden sizlerin aracılığıyla da çok mutluluklar dilerim onlara. Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Her şey olduğunda. Tempolu geçiyor, konserler. Biraz bu yaz evet. biraz fazla çalıştım. Hiçbir tatil belgesine denk gelemedik. Oğlum ben de onları bunaltıyorum hala. Neler söylemek ee, istersiniz? Mutluyuz, güzel bir mutluluklarını hafta. paylaşmaya geldik. Çok mutluyum. Şu an sizi hiç göremiyorum. <laughs> ee, mutluluklar diliyorum. <laughs> Barış Bey. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Teşekkürler. Ben de Ezra Buradayım. Buradayım Ezra Hanım. Başkanım bir fotoğraf rica etseydik. Hadi <laughs> gelsin. Ya müthiş bir şey tabii ki. mükemmel bir tamam. şey. tamam. Zaten çarpa çarpa ee, Çok hareketli bir arkadaşım olduğu için e, çok mutluluklar diliyorum. Şimdi bu akşam da onu kutlayacağız. Hayırlısı olsun. En güzel şekilde, en mutlu şekilde. Buradayız efendim. Buradayız. Bu taraftayız şimdi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ ol, Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. İyi Sağ ol. Teşekkürler. sen nasılsın? Merhabalar. Hoşgörüsünüz. Hoşgörüsünüz. Buraya bir röportaj alsaydık siz önce. Efendim, Acun Bey'le Çağla Hanım'ın mutlu günü neler evet. söyleyeceksiniz? Vallahi onun adına biz de mutluyuz. Ee, mutluluklar diliyoruz bir ömür boyu. Ee, Çağla'yı da çok seviyoruz. Ee, i̇nşallah bir ömür boyu mutlu, mesut bir evlilikleri olsun. Yani, çok güzel artık arkadaşlıkları dostlukları vardı zaten evet. Onun evlilikle taçlandırıyorlar bugün. Biz de çok mutlu olduk bunun için. Burada olmaktan da çok onur duyuyoruz. Onlarla birlikte bu gece eğlenmeye geldik. Güzel evet. bir gece parti olsun vardı. inşallah. Doğruyu evet. Tabii. Bence Evlilik çok parti. Bence e, işin içinde acılı, ılıcalı varsa enfes bir gece olur bu gece. Çok Ar eğlenceli. olur. bakarsak. Teşekkür ederim. Evet Günün buraya da bakalım. Bu tarafa. Biraz yaklaşalım daha iyi Öyle, ya. Öyle. Öyle iyi mi? A çok affedersiniz. Hasan Bey ben Hasan Bey buradayız. Buraya bakın lütfen. Buradayız. Buradayız Ezgi buradayız. buradayız. Ben deyiz. Şimdi buradasınız. Evet. Buradayız Çekil efendim. Ben deyiz. Evet. Buradayız. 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 Birkaç kelime alabilir miyiz Ebru Çok güzel, çok buradayız. mutlu bir Sekelim. gün bugün. Şimdi ortadayız burada. Merhabalar. Çok mutlu bir gece. Çok sevdiğim evet, dostumun gecesi. Birkaç cümlenizi alsaydık. Kolay gelsin sizlere. Bir Çok fotoğraf Bu taraftasınız şimdi. Bir tane daha alıyorum. Ben buradayız. Son kez buradayız. Evet, çektiysek bir de ben rica ederim. Buradayız. Evet, buraya da bakıyorsunuz. Son kez buraya bakarız. Merhaba, hoş bulduk. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Acun Bey ile Çağla Hanım'ın mutlu günü. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Acun abimizin mutlu günü. Bizleri de yanında görmek istedi. Biz de çok mutlu olduk. O herkesi mutlu eden bir insan. Herkesin yanında olan bir insan. Her zaman mutluluğu hak eden bir insan. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Peki teşekkür çok teşekkür ediyorum. ediyoruz. Sağ ya. Ya.